Üs bölgesinden dönüş sırasında zaten abim cuma günü şehit oldu. Cuma namazından sonra, namazını eda ettikten sonra şehit edildi. Üs bölgesine giderken orada bir camide, dönüşünde camide namazını kılıyorlar. Geri dönüşte abim şehit ediliyor. Yola döşenen bir E P infilak ettirilip abim orada şehit olmuş. Zaten olay yerinde şehit olmuş abim. Öyle denildi. Hatta şöyle bir anısı oldu. Yıkayan hoca da, abimin naaşını yıkayan hoca da apar topar dışarı çıkarak bu adam canlı, ambulans çağırın gibi bir şeyler söylemiş. Abim gülüyormuş resmen. Abim gülüyormuş resmen, böyle hani kaldırmışlar sırtını falan yıkarken. Resmen gülüyormuş yani adam. Komutanlara çağırmış canlı gibisinden. Yani böyle bir şey olmuş yani. Resmen gülüyordu demiş imam.
Adım Rüştü Akkuş, emekli astsubayım. kırk yıl oldu emekli olalı. yirmi yılda emekli olunuyor idi o zaman. Ben yirmi yıl yaptım, ayrıldım. İlk görev yerim Sivas. Oradan Kars'ın Tuzluca ilçesine git, tayinim çıktı. Kars Tuzluca'dan da Trabzon'a tayinim çıktı. Bu şehit olan oğlum Trabzon'da doğdu yetmiş bir yılında. Trabzon'dan da Kıbrıs'a gittim. Bir yıl Kıbrıs'ta kaldım. Kıbrıs'tan da Tekirdağ Malkara'ya tayinim çıktı. Beş yılda orada kaldım, emekli oldum. Bölük astsubayıydım. Gayet güzel geçti. Erlerim de beni seviyordu. Ben de erlerimi seviyordum. Aslarım da seviyordu beni. Askerlikte bir şey var, usul. Aslar tarafından sevilen üstler tarafından sevilmez. Üstler tarafından sevilen aslar tarafından sevilmez. Ben hem aslar tarafından seviliyordum hem üstler tarafından seviliyordum. Niye üstler tarafından seviliyordu, aslar, aslar sevilmiyor? Haşin ve sert olur, olur. Eri haddinden fazla üzerler. Üstler sever onu ama sert adam görev yaptırır. Aslar sevmez bu adamı. Lakayt olur. Aslarla tam disiplin sağlayamaz. Lakayt olur. Asker, aslar sever onu. Amirler de o komutanı iyi görmezler yani, sevmezler. Ama ben her iki taraftan da gayet iyi seviliyordum. Çok güzel geçti askerlik yıllarım.
Oğlum yetmiş bir yılında otuz Ağustos'ta Trabzon'da doğdu. Alay komutanım bana sordu, ne koyacağız oğlunuzun ismini dedi. Ben yürüyüşteydim. Merasim yürüyüşünde. Çağırttı, beni çağırttı. Hastanede eşiniz doğum yaptı. Bir oğlunuz oldu. Adını ne koyalım dedi. Zafer Bayramı'nda doğdu. Adı Zafer olsun dedi. Baş üstüne komutanım dedim. Sağ olsun Zafer koyduk. Oğlum çok zekiydi. Hep sınıfları birincilikle bitiriyordu. Liseyi bitirdikten sonra müracaat ettiği sivil asker okulların hepsini kazandı. Askerliği tercih etti. Yanıma geliyordu birliğe. Hem üstler hem aslar seviyordu çocuğu. Onun için askerliğe ısınmış vaziyetteydi. Askerliği tercih etti. Sivil okullarda kazandığı halde asker oldu. Jandarma okuluna girdi. Jandarma astsubayı oldu. Paşalara emir astsubaylığı yaptı ve iyi sicil aldı. Subaylığa müracaat hakkı doğdu. Müracaat etti. Kabul edildi. iki bin yılında teğmen olarak orduya intisap etti. Önce Şırnak'a gitti. Sonra İzmir'e gitti. Hatay'a gitti. Tekrar Ankara'ya gitti. Buralarda görev yaptı. Askerleri Zafer Komutanımız çok iyi diyorlardı. Zafer Komutanımızı bulunca moralimiz yükseliyor diyordu. Asları da üstleri de seviyordu oğlumu.
Zaferimiz çok iyi bir çocuğuydu. Çocukluğundan beri ağzından bir küfür kelimesi işitmedim, bir saygısızlığını görmedim. Çocuğum çok iyi birisiydi, mesleğini de çok seviyordu. Babası resmi elbise giyip de pazara getiremiyordu onu. Baba hava atıyor derler, ben yapamam öyle derdi. Sivil giyinir gelirdi. Öyle bir terbiyeli çocuğuydu.
Hiçbir gururlanma. Ben işte binbaşıyım, yarbayım, işte sen sivildin, sen şöylesin, sen böylesin. Kesinlikle aklından geçmeyen. Köylüyse köylü, şehirliyle şehirli, çocukla çocuk. Herkese böyle ayak uydurabilen bir insandı. Bitlis'te köy okullarındaki çocuklara işte bir kutu çikolata alıp onlara e, sevindirip öğretmenlerin dersine girerek onlar bizim geleceğimiz dermiş öğretmenlere.
Vazifeni hakkaniyetle yap, namazını kıl derdim ona. Namaz için çocuklarıma hep söylerim. Oğlum namazınızı kılın. Allah bizlere namaz kıl diyor, şeytan da kılma diyor. Hangisinin dediğini yapacaksınız diyordum. Bu konuyla ilgili şöyle bir şey var. Baba o oğluna, oğlum namaz kıl, namaz kıl dermiş. Çocuk da askerliğimi yapayım kılarım, evle, evleneyim kılarım derken şöyle bir beyit meydana gelmiş. Çekme dünyanın nazını, vaktinde kıl namazını. Sonra kılarım diyenin dün kıldık namazını demiş baba.
Şehadetinden sonra e, bölük astsubayları geldiler. Yani emin olun bizim kadar onlar da ağladılar. Yani e, çok iyi bir insan olduğunu söylüyorlar ki zaten biz bunu biliyorduk. Ben abimin ağzından hiçbir zaman kötü bir laf duymadım. Şuna ben adım kadar eminim ki o şehit olmasaydı zaten cennetlik bir insandı.
Hiçbir küfür, hiçbir kötü söz, hiçbir böyle şey duymadım yani ağzından. Çok alçak gönüllü bir insandı. Çocukları çok severdi özellikle. Yani orada da e, okulları ziyaret ederek e, çocuklara çikolata götürüp öğretmenleriyle görüşüp e, bunlar anlatılıyor. Çocuklar üzerine çok düşüyordu. Mesela benim oğlum da ben e, okuyacağım falan deyince bir e, yurt macerası olmuştu oğlumun. Bana bile aldırmadı. Tüm elbiselerini falan, kitaplarının, defterlerini, hani böyle lazım olan ekstra malzemelerini kendisi karşıladı. Yani onun hoşuna gidiyordu öyle çocukları okutmak, okunması falan. Hoşuna gidiyordu yani abimin.
Ormana çıkmış terörist aramaya, şu mezarı sökün demiş. Askerlere mezarı söktürmüş, şüphelenmiş mezardan. Mezardan bir alamet silah çıkmış. Ona otuz gün ödül izni verdiler. Orada izine geldi o çocuk. Çok iyi, hep gidiyor da başarılıydı o çocuk. İşte başarının yüzünden ne olduysa oldu benim çocuğuma.
İleri karakollarını denetlemeye gidiyormuş. Eksiklerini sormak, ihtiyaçlarını sormak, onlara akıl vermek, talimat üzere.
Kimi haber ajanslarında roket atarın, kimi haber ajanslarında E Y P diye söylendi ama işin aslında E Y P oldu. El yapı patl- el yapımı patlayıcı yola döşenip e, üst bölgesinden dönüş sırasında zaten abim Cuma günü şehit oldu. Cuma namazından sonra, namazını eda ettikten sonra şehit edildi. Üst bölgesine giderken orada bir camide, dönüşünde camide namazını kılıyorlar. Geri dönüşte abim şehit ediliyor. Yola döşenen bir E Y P infilak ettirilip abim orada şehit olmuş.
Abimgilde oturuyordum. Abimin avlusuna beş altı tane jandarma astsubayı doldu. Hemen önlerinde indim hoşbeş. Kimi arıyorsunuz dedim. Sizi arıyoruz dedi. Hayırdır? O zaman bizim eve buyurun dedim. Eve aldım onu. Abimin evine yan yana. otuz metre mesafe var. Daha merdivene yukarı çıkarken bir şehidimiz var dediler. Ben dedim ki hangisi dedim. Çünkü üç tane oğlum bu görevlerdiler. Hangisi dedim, şey Zafer Akkuş dediler. Tabii o haber üzerine biraz ağladık, üzüldük. Adamlar beni teselli etti. Haber vermeye gelmişler. Bu şekilde haberimiz oldu.
Ondan yirmi dört saat sonra da şehidimizin kendi geldi şehit olarak. Şehit olmasıyla bizi evlat acısı olarak üzüldük. Ancak şehit olması gurur verdi bize. Şehitlik gururu evlat acısını yendi. Hem ahirette için güzel oldu oğlumun için ve bizler için, hem de sevdiği insanlar için. Çünkü yetmiş veya daha fazla kişiye şefaat edecek şehitlerimiz. Şehitlik çok güzel bir metre, mertebe. Gelinim de telefonla konuşuyor Sayın Cumhurbaşkanımızla. Hem kendisine hem de şehidimize şehitlik hazırlanıyor. Cumhurbaşkanlığının anne ve babasını dizayn eden mühendis yapıyor burayı. Gelinimi kırmıyor sağ olsun Cumhurbaşkanımız. Ölmediği halde onun şeyini de yapıyor, mezarını. Doğum tarihi yazılı, ölüm tarihini Allah bilir.
Abimi biz de e, mezara ben kendim indirdim zaten. Yengem dayanamadı hani baktırmaya bize. Biz de bakamadık. Ama herhangi bir uzvunda kopukluk var mı diye kefenden beri ben kendim de kontrol ettim. Hiçbir şey yok. Defnettikten iki üç gün sonra veya beş gün sonra diyelim. Tabii Cumhurbaşkanımızın mezarı yaptırma kararını aldıktan sonra oralar düzlendi. Üzerindeki fazla toprak atılınca ben e, abimin yanına her akşam çıkardım. İşten geldiğimde ilk önce oraya çıkardım. Baktım topraklar sıyrılmış üzerinden. Kenarlara beton dökmek üzere kalıp çakılmış. İşçiler de akşam olunca gitmişler. Yani ilk o psikolojide açayım mezarı, abimin yüzünü göreyim şeyiyle çok şey yaptım yani ben niyeti bozdum öyle. Yengemle de bazen şey yapıyorduk da ben onu durduruyordum, o beni durduruyordu öyle. Ben orayı biraz elimle kazınca tahtaların ucu göründü. Oradan bir delik açıp telefonun ışığıyla içeri baktım. Abim kefenini falan gördüm ama oradan gelen koku, orası zaten beni bir şey yaptı yani böyle bir gül kokusu gibi. Gül kokusu gibi beni sarhoş etti oradaki koku. Çok güzel bir koku vardı orada. Ben bir daha hiç şey yapmadan geri üzerine örttüm. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Beyefendi aradan beş altı ay geçtikten sonra zaten T V programlarında binbaşı, o zaman binbaşı rütbesindeydi şöyle. Abim yarbaylık rütbesini kazandıktan sonra onlar Ağustos bayramında takıyorlar rütbeyi. Normalde yarbay olarak işleniyor ama rütbeyi Ağustos ayında takıyorlar. Oradaki şey öyle demeci Süleyman Soylu'nun. Yani binbaşımızı öldüren kendi kod adlı gri bültende aranan teröristin Öldürüldüğü haberini oradan bize müjdeledi. Tabii haber ajansları da geldi köye. Vali Beyimiz vardı, Samsun Valisi Osman Kaymak. Babamı bizzat telefonuyla arayıp ilk önce o haber verdi. Sağ olsun. Hala ilgilenir bizimle. Elini hiçbir zaman bizim üzerimizden çekmedi Osman Bey. Allah razı olsun kendisinden. İlk önce o haberi babama verdi. Sonrasında haber ajansları geldi. Babam da resmi kıyafetlerini giyerek bugün benim bayramım diye bir başlık attırdı. Öyle de güzel bir günümüz olmuştu yani.
Şehit babası olmanın şehitliğini bildiğim için gurur veriyor bana. Benim oğlumun rütbesi albay ama şu anda şehitlik rütbesi kat kat fazla albaydan. Evlat acısı başka, şehitliğin gururu onu kat kat yeniyor, ileride oluyor. Her adama nasip olmaz bu şehitlik diyorum. Allah'a şükrediyorum bir yerde. Hamd ediyorum. Oğlum adına yüz ellinin üstünde Kur'an-ı Kerim dağıttım satın alarak. Yeni basım. Oğlum adına düğünlerde geline damada hediye ederim. Valilerimize hediye ederim. Komutanlara hediye ederim. Başhekimlere, baştabiplere hediye ederim. Sevabını umarak. Çünkü harf başına on sevap var. Hem okuyana hem de sebep olana. Bu şeyi hissederek, umarak sevapları, öyle bir adetim var benim.
Ben her gün gözümün yaşını çekiyorum. Ben Zafer'in lafını hiç edemiyorum. Çok iyi bir çocuğuydu. Saygılı çocuk, çevresinde saygılıydı. Kimseleri rahatsız etmeyen iyi bir çocuktu. Ne yapalım, Allah o kadar ömür vermiş. İnşallah öbür dünyada bize şefaatçi olur. Ona zaten ağlamadığım gün yok hiç. Onun lafını edemiyorum hiç.
Yani şehit yakını olmak güzel bir duygu ama yani keşke de diyorum bazen hani keşke de yanımızda olsaydı. Keşke hani yaralı olup da evde bakımlık olsaydı da biz ona baksaydık keşke de olmasaydı dediğimiz zamanlar oluyor ama babam da dediği gibi yani şehitlik onun için daha güzel bir şey bence.
Devletimiz var olsun derim. Zaten devlet vatandaş için gereğini yapıyor. Hamdolsun. İyi durumdayız. Ordumuz kuvvetli, vatandaşlarımız imanlı. Hepsini saygıyla selamlıyorum. Allah size de şehit babası olmayı nasip etsin. Şehitlik çok güzel. Çok çok güzel. Onu öyle tavsiye ediyorum. Dünyada şehitlik rütbesi kadar güzel bir rütbe yok zaten. Önce size teşekkür ederim. Bu durumları gündeme getiriyorsunuz. Bizi izleyenlere de saygılarımı sunarım, selamlarımı gönderirim.